Merhaba arkadaşlar. T Y T Biyoloji Soru Kampı'nın dokuzuncu deneme sınavının sorularını görelim ve çözelim. T Y T öncesi netlerinizi artırmak için hazırladığım bu kamptaki soruları önce kendiniz çözüp ardından çözümü dinlerseniz iyi olur. Bu kamp ah keşke dememek için hazırlanmıştır. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olup paylaşırsanız sevinirim. Kısa bir yorum yaparsanız iyi olur. Biyosferdeki tüm canlılar için özelliklerinden hangileri ortaktır? Biyosferdeki tüm canlılar gamet oluşturmayabilir, bölünerek çoğalabilir. Hepsi üreyerek çoğalır. Her canlı enerji üretir ve ürettiği enerjiyi kullanır. Ortak özelliği istediği için iki üç doğru yanıt D seçeneği olur. Metabolizma canlılık sürecinde gerçekleştirilen yapım yıkım reaksiyonları toplamıdır. Bir insanda gerçekleşen metabolik olaylarla ilgili olarak çizilmiş grafiklerden hangileri doğrudur? Tüketilen A T P sayısıyla metabolizma tepkimelerinin sayısı doğru orantılıdır. Bu grafik doğru olur. Metabolizma hızı birey yaşıyla ters orantılıdır. Bu grafik de doğru olur. Ama bazal metabolizma bireyin yaşıyla ters orantılıdır. Bundan dolayı bu grafiğimiz yanlış olur. Sorumuzun doğru yanıtı bir iki C seçeneği olur. Arkadaşlar iki bin yirmi dört Y K S için T Y T Biyoloji Yaz Kampı hazırladım. Yaz tatilinde T Y T Biyoloji hazırlığını bitirip sonraki çalışmalarımıza A Y T'den devam edersek daha başarılı oluruz. Heterotrof, otobur beslenen bir birey aşağıdaki moleküllerden hangisini besinleriyle alıp enerji elde etmede kullanamaz? Otobur bireyler yağı enerji elde etmek için sindirir kullanır. Nişastayı enerji elde etmek için sindirir kullanır. Selülozu enerji elde etmek için sindirip kullanabilir. Protein moleküllerini enerji elde etmek için sindirip kullanabilir ama vitaminleri enerji elde etmek üzere kullanamaz. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur. Glikojen molekülleriyle ilgili olarak özelliklerinden hangileri doğrudur? Glikojen molekülü suda çözünür. Karaciğer ve kas dokuda depo edilmiş yedek enerji kaynağıdır. Doğrudur. Hayvanlarda ve mantarlarda bulunmasına karşılık bitkilerde bulunmaz. Bu da doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı bir, iki, üç E seçeneği olur.
Şekil birdeki hücre şekil ikideki duruma geldikten kısa süre sonra seyreltik bir ortama bırakılacak olursa bu hücrede aşağıdaki değişimlerin hangisi gözlenmez? Şekil birdeki hücre şekil ikideki duruma dönüştüğünde buralarda boşluklar oluşmuştur. Zar iç kısma doğru göçmüştür. Bundan dolayı buna plazmoliz olmuş hücre deriz. Plazmoliz olmuş hücre hipotonik bir ortama konursa yeniden plazmoliz olmaz. Bunu gözleyemeyiz. Ancak hücre su alır, şekil birdeki konumuna geçebilir. Hücrede koful büyür, çekirdeği zara doğru iter, çeper gerilir. Hücrede turgor durumu oluşur. Hücrenin şekil birdeki durumuna dönüşü deplazmoliz olarak bilinir. Doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olur. Aşağıda bazı vücut yapıları eşlenmiştir. Bu eşlenmiş vücut yapılarının hangisi diğer dördünden farklıdır? Balinanın ön yüzgeci, yarasanın kanadı homologtur. İnsanın eli, balinanın ön yüzgeci yine homologtur. İnsanın eli, yarasanın kanadı homologtur. Fokun ön üyesiyle balinanın ön yüzgeci homologtur. Ama hanım elinin yaprağıyla kaktüsün gövdesi analog organlardır. Bunların kökenleri farklı, görevleri aynı ya da farklı olabilir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur. iki bin yirmi üç T Y T'de tüm öğrencilerime başarılar diliyorum. iki bin yirmi üç T Y T'de şans yanınızda olsun arkadaşlar.